Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım beğeneceğiniz bir video ortaya çıkartabilirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bugünkü askerimiz Reaper, Taş Kıran askeri. Bizde bir Reaper daha var biliyorsunuz. Bu yeni geldi. O yüzden bugün bununla oynuyorum. Pompalı hayat kurtarır yoklukta. Ama çok haz ettiğimiz bir silah olduğunu söyleyemeyeceğim. A K'yi severiz. Yalnız şunu şuna takalım. Şunun şarjörünü değiştirelim. Buradaki sandık kaybolmuş. <clears throat> Şimdi beş elli altıları toplamaya başlayalım. Duydum seni. Vay Freddom benim be. Neler getirmiş bakayım bana. O A K. Severiz kendilerini. İyiymiş. Canımız full. Yelek bizi korudu. Yalnız biraz daha fazla mermiye ihtiyacımız var. Sağlık çantası, tek tarafta bombalar alalım. Hiç çoktan iyidir. Yeleğimizi de yenilemiş olduk. Şurada bir sandık daha oluyordu ve varmış. Duydum seni.
Onu ver bize. Tamam, biz hazırız. Ha, yalnız şurada neler varmış ha. Okey. Şu adamdaki mermileri de alalım. Umarım beş elli altı fazladır. Hiç yokmuş, iyi mi? yedi altmış ikileri ver o zaman.
Chip terminal is almost ready.
Biz bu eve girmiş miydik ya?
The safe zone is collapsing.
Yok. yedi altmış iki olduğuna göre yok. Girmemişiz. O zaman şöyle yukarı doğru gidelim. Helikopter var mı bakalım. Drop da geliyor. Varsa helikopter çok fiyakalı olur. Ama yokmuş. İyi oldu bu. Bir de şu yukarıdaki sandığı bombalarmış onlar. Bakalım. Alalım bombalarını. Roket atarı da ver. Şurada biraz daha beş elli altı, yedi altmış iki. Olur. Ne yapalım? Yukarıda ne var? beş elli altı varmış biraz. Kilisenin içinde.
Airdrop has been delivered.
Aslında galiba küçüklere şapel deniyordu ama çok emin değilim. Yanlış bir şey yapıp yanlış yorum yapmayalım. İnsanları kırmayalım. Niye uçmasını beklediysem böyle bir ağırlığın.
Skill chip ready for upgrade.
Countdown'un oradaymış olay. Drop. Sudan geçerken e, şiddetle tavsiye ederim suyun altından gidin. Çünkü en tehlikeli olunan pozisyon bence su.
Bu drop'a uçabilir miyiz acaba? Çok zor ama şuradan deneyelim. Sanki ses de duydum gibi geldi de o yüzden bir an duraksadım. Şimdi en tepeden uçarsak biraz daha rahat olur diye düşünmekteyim. Biz gidinceye kadar umarım alan olmaz derken bir misafirimiz geldi. Botmuş. Ne getirmiş bize? Bir A K kırk yedi daha.
Airdrop has been delivered.
A K kırk yedinin mermisinde sıkıntı yok da o zaman biz şöyle bir değiştirsek mi ya bu silahları? Şöyle yapalım. Şununla da şunu yer değiştirelim. Şuna da şunu takalım. Buna bunu takalım. Belki bir keskin nişancı tüfeği falan gelir. Oo, drop'un birini bize atacak ha.
Airdrop has been delivered.
Çok iyi ya. Şimdi şurada duralım. Helikopterle gelen olursa patlatırız. Gördüm seni. O drop benim. Yar etmem. Neyse ki botmuş. Mermileri ver.
Half of the players are eliminated.
Şuradan yelek alalım. Oo, ver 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 ver.
Airdrop has been delivered.
Harika. Değişebiliriz aslında. Değiştirmeyeceğim ya. Devam böyle.
Airdrop has been delivered.
Şimdi gidelim. Crash'a atmış. Crash'e. O zaman biz alana doğru gidelim.
Şu zirveden bir daha atarsak hava cihazımızı oraya çok rahat gidebiliriz. <clears throat> Şöyle zirvelerden doğru gidelim. Daha rahat, sessiz ve derinden. Yine arkamıza bir bakalım da oradan da pusu yemeyelim. Şuradan bir hava daha atarız. Ne hava attım ya.
Chip terminal is almost ready.
Droplara kimse dokunmuyor. Çok enteresan. Ya da şuradan uçsak mı ki? Uçabilir miyiz ki? Ya da dur şuradan teleferikle gidelim. Uuu, harika.
The safe zone is collapsing.
Alana girdik bile. Drop'u kimse aldı mı? Hayır. Ve bir drop daha mı geliyor? Ne oldu orada? Ha, yok, oyun bug'a girmiş. Bir an uçak görünür gibi oldu. Siz orada durdurup bakabilirsiniz.
Tank has been delivered.
E, drop nerede? Ha.
Tank has been delivered.
Of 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 çok güzel. Hadi şunun da mermilerini ver bari. Öteki drop orada. Canı da azmış ya. Herhalde tam çatışmadan çıktı. Bu sesler nereden geliyor? Kreşten mi geliyor acaba? Neyse. Biz uçalım. İstikamet doğru mu? Doğru. <clears throat> Biraz sağ yapalım. Tankın birini almış arkadaşlar. Ha, şurada. O zaman ona bir roket atar sürprizi yapalım. Dünya kadar roket mermimiz var.
Airdrop has been delivered.
Koş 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 koş. Ya senle mi uğraşacağım? Uçar giderim. Sonra da şuradan seni her türlü yerim.
Chip terminal is almost ready.
Bir dürbün olsaydı iyi olurdu ya. Tankın işi bittiğine göre şuradan
The safe zone is collapsing.
biz silahlarımızı alabiliriz. Hatta egzotiği alalım. Şuradan yeleğimizi derken yelek yok mu ya?
Hadi çık ortaya. Arkadaş camper galiba. Dur, şuraya cover alalım. Ama o zaman da evi göremiyoruz. Çok oyaladık bizi ya. Şöyle muhtelif yerlere sıksak mı acaba? Muhtemelen bu üst kattadır. Rahatsız eder miyiz? Oo, biri zirveyi almış. Dur oraya biz gidelim.
Down to the last five players.
Sen onu, ben seni. Bu işler böyle. Şuradaki adam buraya gelecek mecburen. Çıktı mı acaba evden? Neyse, biraz salak çıktı arkadaş. Ateş edeceğim diye zıplamaya bastım moron.
The terminal is almost ready.
<laughs> Çok iyiydi bu.
Only two players left. Almost there.
Son bir kişi. O da muhtemelen şuradaki kişi.
The safe zone is collapsing.
Umarım alana ölüp ölme mallığını yapmaz. Arktik'i aldık, bir el bile sıkamadık, iyi mi? Şu binada da olabilir, öteki binada da olabilir. Hala alanda oralar.
Şu alanı bir versin bakalım da. Duydum. Güzel. on kille güzel bir birincilik aldık. Bu askerimiz de böyleydi. Reaper Taşkıran askeri. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.